Ambulans falan mı çağırsak acaba?
Yok yok. Şimdi geçer.
Oturun şöyle.
Bazen tutar ama hiç bu kadar olmamıştı.
Hadi Feraye kalk.
Çek ellerini, çek ellerini üstümden. Laf. Sen burayı bu kadına mı tuttun?
Ne saçmalıyorsun sen Feraye? Tabii ki hayır.
O zaman burası eski sevgilinle buluşma yerin öyle mi? Ya da yeni sevgilinle mi demeliydim Bülent?
Ya Feraye, ne diyorsun sen ya? Benim Gönül'le aramda hiçbir şey yok.
Bana yalan söyleme. Bana sakın yalan söyleme. Yatakta gördüm sizi. Bülent, seslerinizi duydum, seslerinizi.
Ya Feraye, hayatım bak. Lütfen. Böyle saçma sapan konuşma ya. Ben böyle bir adam mıyım? Seni aldatır mıyım hiç?
Sen nasıl bir adamsın biliyor musun? Sen yalancısın. Bana yine yalan söyledin. Bülent, ya bu kadın neden hapisten çıktı? Nasıl hapisten çıktı?
Bak ben
Hani bu meseleden elini ayağını çekmiştin? Hani mahkeme doğa sürecinde ilerleyecekti Bülent? Bülent neler oluyor? Neler oluyor onu anlat bana, neler oluyor? Nasıl oldu da bu kadın dışarı çıktı?
Feraye, hapiste kalmasına razı olamazdım.
Tamam şöyle yapalım. Mine Hanım uzanmanız gerek. Ben yardım edeyim.
Ah, ah! Yok, yok böyle iyi. Böyle iyi.
O kadın benim kızımın annesi. Eğer onu çıkartmasaydım Zeynep'e yüzümü dönmüş olacaktım.
Bana sakın Zeynep için yaptım deme. Zeynep için annesi umrunda bile değil. Ne oluyor anlat bana Bülent, anlat. Gördüm sizi. Gördüm Bülent. Bu kadınla bu evde neler yapıyorsunuz? Onu anlat sen bana.
Feraye ne yapacağız Allah'ını seversen ya? Hiçbir şey yapmıyorduk. Yani ne olur. Bak senden rica ediyorum. Beni böyle saçma sapan şeylerle suçlama ne olur.
Tabii ya. Tabii. Buraya yeni geldi. Ve önceden bizim evimizde kaldı değil mi? Günlerce.
Feraye, ya Feraye hayatım lütfen şöyle bir dakika geçer misin?
İnanmıyorum ya. Ya inanmıyorum.
Feraye, bir sakin olur musun ne olur? Bak izin ver sana her şeyi anlatayım.
Neyi anlatacaksın Bülent? Neyi anlatacaksın? Ya orası bizim ilk evimizdi. Her odasında, her odasında ayrı bir anımız var Bülent. Bu kadını nasıl o eve götürürsün?
Feraye, bak inan gidecek başka bir yeri yoktu. Mecbur kaldım.
Yok kızım için yaptım. Yok mecbur kaldım. Peki bu ev ne?
Bak benim bu evle hiçbir alakam yok. Sanıyorum abisinin evi burası.
Yedi yalanın bu mu Bülent?
Yemin ederim yalan söylemiyorum.
Yemin etme bana. Ben sana artık inanmıyorum. Gözümün içine baka baka yalan söylüyorsun Bülent.
Feraye.
Üzerindeki o koku peki? Onu da bu kadın aldı değil mi? Omzuna o kremi bu kadın sürdü değil mi?
Evet, ben sürdüm. Ama sadece yardım etmek istedim.
Bülent benim kocam. Ama senin hiçbir şeyin. Sen nasıl dokunursun ona?
Feraye, onun hiçbir suçu yok.
O onun suçu yok, bunun suçu yok. Peki kim suçlu Bülent? Kim suçlu? Ben mi suçluyum?
Annemi mi arasam acaba?
Ara kız ara. Belli ki bir şey var.
Bu kadını sen bizim evimize getirdin ya. Bizim evimize.
Ya Feraye ne olur bak.
Dokunma bana! Dokunma bana! Çekil, çekil. Allah'ım.
Çalıyor.
Bak. Bak Gönül Hanım. Bak kim arıyor? Kızın arıyor, Zeynep. Şimdi ona ne diyelim? Niye hep birlikte bir araya geldik diyelim, söyle. Söyle.
Lütfen ona bir şey söyleme.
Feraye, ne gerek var ya? Ha? Ne gerek var böyle bir şey söylemeye? Yani ortada gerçekten bir şey yok Ege. Oğlum sen gördün. Ya ortada yanlış bir şey var mıydı Allah aşkına söylesene ya.
Ben gördüm Bülent, ben gördüm. Olan biteni ben yaşıyorum. Bak. Bak Gönül kızın arıyor. Ne diyelim? Ne diyelim Gönül Hanım, söylesene. Kızının yüzüne bakabilecek misin?
Yalvarırım Zeynep'e bir şey söyleme.
Zeynep gerçekten senin kızın mı?
O ne demek Feraye?
Çünkü Zeynep pırlanta gibi bir kız.
Heh, çalıyor.
Onun kalbinde öfke, nefret namına hiçbir şey yok. Ama herkesin evladım olsun diyebileceği bir kız. Ama onun annesi üçkağıtçı düzenbazın biri işte.
Aa, kesildi.
Nasıl ya?
Ne bileyim, anlamadım ben de.
Feraye, lütfen bir durur musun?
Bırak beni, bırak! Allah ikinizi de nasıl biliyorsa öyle yapsın.
Feraye! Feraye!
Gel. Gel otur. Otur Gönül teyze. İyi misin?
Feraye! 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 Feraye lütfen. Feraye, bak beni dinler misin? Bak ne desen haklısın. Gerçekten haklısın. Ama sana anlatmaya çalıştım. Anlatacaktım da olmadı işte. Benim Gönül'le aramda hiçbir şey yok. Olması da mümkün değil hayatım. Evet bir şeyler yaşandı. Yaşandı ama hepsi geçmişte kaldı.
Hiçbir şey geçmişte kalmamış Bülent. Kalmamış.
Feraye. Bak lütfen. Bak ben sana ihanet etmedim. Gerçekten ihanet etmedim ben sana.
Sen bana ihanet etmedin. Sen bütün ailene ihanet ettin Bülent. Sen Melis'le Yiğit'in zamanını bu kadın için harcadın.
Çocuklarımızın geleceğini bu kadını hapisten çıkarmak için sattın.
Hayır Feraye, hayır.
Sen bana ihanet ettin. Sen bizim en güzel zamanlarımızı bu kadın için, bu kadınla düşüp kalkarak heba ettin.
Yok öyle bir şey Feraye, yok.
Yeter! Yeter! Yalanlarını duymak istemiyorum artık. Sevgilin işte orada. Git onun kollarına. Ama senin bu kollarda artık işin yok.
Feraye!